Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Tabii ki de
Soru cevap. Up.
Evet.
Up. Up. Baba baba. Up.
Evet arkadaşlar, duydunuz soru cevap. Sizin verdiğiniz soruları birleştirdik ve en mantıklı soruları seçtik. Hazırsanız başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Gelsin soru.
İlk soru. Sen YouTube'u para açmak için mi açtın? Para kazanmak için mi açtın?
Hayır. Hayır, para için açmadım. Eğlenmek için ve diğer YouTuber'cılardan gördüğüm.
Oyunları size tanıtmak için.
İkinci soru gelsin.
İkinci sorumuz. Sen kaç yaşındasın ve bir çocuk musun?
Bu boyuma gördüğünüz gibi çocuğum. Ve 9 yaşındayım toplam.
Evet, 9 yaşında.
2012'de de doğdum.
Evet. Şimdi
Üçüncü soru.
senin bilgisayarın var mı? Varsa oyun atar mısın?
Var. Var ama ondan oyun atamam. Çünkü tabletimden çekiyorum.
Bayağı şüpheli bir durum diyorsun.
Evet.
Şimdi sana soruyorum.
Kardeş bu kadar TL aldım.
Aral senin neyin oluyor?
Kuzenim oluyor.
Evet, ben de buradayım. Selam.
Tamam oldu.
Ben de buradayım.
Evet.
Ben de ikiz.
Bu da benim kardeşim. Şimdi lütfen daha çok Minecraft videosu çeker misin?
Çekerim.
Bir de şöyle yazmış. Ne zaman atarsın? Evet veya ne zaman atarsın?
Ben bir günde toplamda 10 video falan atıyorum arkadaşlar.
Evet, duydunuz. Ve şimdi bu videodan sonra hemen bir tane Minecraft bölümü gelsin mi?
Gelsin diyenler yorumlara yazsın. Bekliyorum. Ve
Evet arkadaşlar, gelecek gelecek. Siz bekleyin, hemen geliyor.
siz bu videoya toplamda 10 like atın. Ben bu serinin devamını yaparım bakın.
Oha!
Evet arkadaşlar, para cenneti. Oley.
Bakın zenginiz.
Ve arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Bye. Bye bye.